Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün bir Meksika restoranındayız. Burrito nedir, nasıl yenilir? Aramızda vejetaryenler var. Burrito'yu bu restoranda şöyle yapmışlar. Bir bowl'a koyalım diyorlar. Yani aslında burrito'nun içerisindeki her şey burada. İçine bir de et koyduğumuzu düşünelim.
Şöyle biraz deşelim bari.
Evet, burrito'nun içine ne olur? Yani pilav koyuyorlar lavaşın içerisinde şu anda. Normalde ben burrito'yu böyle tortilla falan gibi, yani bildiğiniz, hani şöyle düşünün. Nasıl biz hamburgeri McDonald's'tan, Burger King'den franchise olarak yiyoruz. Burrito'yu da öyle yapmışlar. Franchise olarak yiyebiliyorsunuz. Direkt lavaş, dürümle yemeniz lazım. Burası bir Meksika restoranı olduğu için biraz daha kibar olun diyorlar yani. Üstüne bunu koymuş ki elimle yiyemeyeyim. Halbuki koymasaydı ben yine elimle yerdim. Üstüne böyle işte şeylerden koyduğu için yiyemiyorsunuz. Böyle dertleriniz de olabiliyor. Doritos'u ısıtmışlar. Neden ısıttıklarını bilmediğim bir şekilde ısıtıyorlar. Avokado ile birlikte yiyebiliyorsunuz. Çok da güzel oluyor. Normalde cips yemem. Bu Doritos'lar biraz farklı. Onun dışında bence Meksika restoranına giderseniz aslında önemli olan şey acı mı olacak, acı olmayacak mı? Burrito'lar acı değil, bildiğiniz wrap gibi. Menüde fiyatlar yazıyor mu bilemiyorum. Bu menü kokteyl menüsü kalmış bize. Kokteyl menüsündeki fiyatlara da çok az bir bakabilirsiniz. 6 pound'a kokteyller var, ucuz ucuz içecekler. 9 pound'a birazcık artık sizi zoom yapan şeyler var. Şöyle. 2 tane alırsanız 10 pound verebileceğiniz bir kampanyaları varmış. Ya zaten böyle yerlere geldiği zaman illaki bir menüsü ucuz oluyor, bir menüsünde işte kampanya oluyor gibi gibi düşünebilirsiniz. Biz bu menüye tanesini 10 pound'a aldık. 10 pound'a bir burrito yiyebiliyorsunuz. Üçlü menü de vardı. Mesela taco falan yerseniz de mesela bütün Meksika yemeklerinden denemek istiyorum. Tık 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 tık. 3 tanesi 16 pound'tu. Onu tercih etmedik. Dedik ki kendimize paraya kıyalım bugün <laughs> bir burrito yiyelim. Onu da yiyemiyoruz. Ne yapalım?